Kolundaki 5000 liralık saate bakan da zamanı öğreniyor, 5 liralık saate bakan da. Ama herkes zamanın ne kadar kıymetli olduğunu öğrenemiyor. 10 odalı evde oturan da barınıyor, bir odalı evde oturan da. Ama herkes aynı çatı altında sevdikleriyle mutlu olmayı başaramıyor. Et yiyenin de karnı doyuyor, ekmek yiyenin de. Ama herkes sağlık da boğazında kalmadan bir lokma yutmanın ne kadar büyük bir şans olduğunu bilemiyor. Çok lüks markalar giyinen de örtünüyor, pazardan giyinen de. Ama herkes en güzel giysinin ahlak olduğunu bilemiyor. Zamanı, oturduğumuz evi, yediğimiz lokmayı, giydiğimiz kıyafeti değerli kılan ona vermiş olduğumuz para değildir. Vaktinde kıymetini bilmektir. 90 yaşında cebinde milyonları olan bir insana sormuşlar. 25 yaşında cebinde 10 lirası olan bir delikanlıyla yer değiştirmek ister misin? Hiç düşünmeden evet demiş. Cebinde 10 lirası olan 25 yaşındaki o delikanlıya da sormuşlar. Cebinde milyonları olan 90 yaşındaki bir insanla yer değiştirmek ister misin? O da hiç düşünmeden hayır demiş. En büyük zenginlik sağlık, boğazımızda kalmayan helal bir lokma ve sevdiklerimizle aynı çatı altında mutlulukla yaşayabilmektir. Malınız, paranız, mülkünüz bırakın size hizmet etsin, siz onlara değil. Bugün hayatın, zamanın, sahip olduklarının kıymetini bilen herkese selam olsun.